E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sa- tarihler on altı Ocak Perşembe'yi gösterirken gazetelere neler yansımış, şehrimizde, ülkemizde gazetelerde nasıl vücut bulmuş ve bizim ana haber bültenimize ne şekilde yansımış sizlerle paylaşacağız efendim. Her zaman olduğu gibi öncelikli olarak şehrimizin, Kayseri'nin gündemiyle başlıyoruz. Kayseri Gerçek Haber'in sürmanşetinde. AK Parti Genel Merkezi günlerce süren görüşmeler sonrası il başkanının kim olacağına karar verdi. Genel Merkez Okandan'a karar verdi ifadelerine yer verilmiş ve AK Parti İl Başkanı Hüseyin Okandan oldu. Ara başlığıyla aktarılmış efendim. Bildiğiniz üzere on yedi Ocak'ta yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir Kayseri ziyareti olacak. Ziyareti kapsamında AK Parti Kayseri İl Kongresi de gerçekleştirilecek ve Hüseyin Okandan başkanlık görevini Fatih Üzüm'den devralmış olacak efendim. Dün de Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a bir ziyareti oldu Okandan ve Üzüm'ün. Seyit Burhanettin Hazretleri türbesine gittiler, dua ettiler. Ardından da Başkan Büyükkılıç'ın makamında nezaket ziyaretinde bulundular. Detayları dört numaralı haberimizden aktaralım.
İlk olarak Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Hüseyin Okandan Fatih Üzüm ve partililer Seyit Burhanettin Hazretleri'nin türbesini ziyaret ederek dua etti. Büyükkılıç burada yaptığı açıklamada her zaman olduğu gibi gayemiz, davamız bu kadim şehre en güzel şekilde hizmet etmek, Rabbim muvaffak etsin dedi. Daha sonra sekizinci olağan İl Kongresi'nde il başkan adayı olarak belirlenen Hüseyin Okandan'la kongrede görevi devredecek olan İl Başkanı Fatih Üzüm, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'a nezaket ziyaretinde bulundular. Başkanlık makamında gerçekleşen ziyarette Başkan Büyükkılıç, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle aday gösterilen Okandan'ı tebrik ederken AK Parti İl Başkanı Fatih Üzüm'e de emekleri ve hizmetleri için teşekkürlerini iletti.
Sürmanşetteki bir diğer başlık Turan Arık Özel'e dosya sundu başlığıyla aktarılmış. Cumhuriyet Halk Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Turan Arık, Genel Başkanları Özgür Özel'i ziyaret etti. Arık ziyarette teşkilatın çalışmalarını içeren bir dosya sundu. Şahin'den merkez ilçelere hastane önerisi. Tabip Odası Başkanı Mehmet İlhan Şahin, Şehir Hastanesi, Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve üniversite hastanelerinde meydana gelen yığılmaların merkez ilçelere ve büyük semtlere yapılacak devlet hastaneleriyle giderilebileceğini söyledi.
Manşete geldiğimizde ise uzatılan el köprüden önceki son çıkıştır. İstişare toplantısında konuşan M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Bahçeli'nin Öcalan çıkışını değerlendirdi. Milliyetçi Hareket Partisi efendim, Kayseri, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Malatya ve Elazığ'dan gelen belediye meclis üyeleriyle birlikte istişare ve değerlendirme toplantısı yaptı. Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz da toplantıdaydı ve önemli açıklamalarda bulundu. Detayları haberimizden izleyelim.
Milliyetçi Hareket Partisi altı ilin belediye meclis üyeleriyle Kayseri'de istişare toplantısı düzenledi. Kayseri'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen istişare toplantısına M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz ve Nevşehir, Niğde, Aksaray, Malatya ve Elazığ M H P Belediye Meclis üyeleri katılım sağladı. Düzenlenen toplantıda konuşan ve Kayseri'nin tarihi ve manevi önemine dikkat çeken M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Kayseri'nin davalarında sembol şehirlerden birisi olduğuna dikkat çekerek sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Türk İslam kültürüyle yoğrulan bu topraklar her bir değeriyle bizler için çok kıymetlidir. Bununla birlikte toplantımıza ev sahipliği yapan Kayseri, başı dumanlı Erciyes Dağı'nın heybetiyle mütenasip insanlar yetiştirmesi bakımından davamızın sembol şehirlerinden biridir. Kayseri, Türk milliyetçiliğini akademik çalışma zemininden şehirlere, ilçelere, beldelere, mahallelere ve köylere öbek öbek taşımış, milliyetçi ve ülkücü M H P ve ülkü ocaklarını Türk milletine emanet etmiş, taşıdığı bilgi, birikim ve tecrübeyi Türkmen Bey'imize, bilge liderimize devreden kurucu genel başkanımız, cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş'in memleketidir. İnşallah Sayın Genel Başkanımızın ve bilge liderimizin öncülüğünde ülkemiz terörsüz Türkiye hedefine ulaşacak, Türk ve Türkiye yüzyılına mutlaka kavuşacaktır. Buna hiçbir güç, hiçbir taşeron engel olamayacaktır. Güçlü devlet, müreffeh millet hedefimize emin adımlarla ilerlerken, yerel yönetimler olarak üretken belediyecilik anlayışımızda milletimize hizmet etmenin, memleket için değer üretmenin, kutlu yürüyüşe destek olmanın gayretinde olacağız.
M H P Milletvekili Baki Ersoy da toplantının Kayseri'nin ev sahipliğinde gerçekleşmesinden ötürü teşekkür etti.
Bugün burada Kayserimizin ev sahipliğini yapacağı, altı ilimizin belediye başkanları ve belediye meclis üyelerinin Toplantısı olması hasebiyle, ev sahibi olmamız hasebiyle tekrar çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu ev sahipliğini bize layık gören başta liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi olmak üzere yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve çok kıymetli ağabeyimiz Saadet Durmaz Beyefendi'ye de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çünkü bizim için çok kıymetli bir ev sahipliği. Altı ilimiz burada. Zannedersem Niğde, Nevşehir, Aksaray, Malatya ve Elazığ illerimizi ağırlıyoruz. Hepinize tekraren hoş geldiniz diyorum. Burada mutlaka çok faydalı olacağını düşün, düşündüğüm istişareler gerçekleştirilecektir. Allah hepinizin yolunu bahtını ayrı ayrı açık etsin. Bizim de üzerimize düşen bir şey olursa her zaman buradayız diyorum. Tekrar Saadet Başkanıma Kayseri'yi merkez seçtiği için ve sizlerle bizleri kucaklaştırdığı için teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Evet, toplantının detayları bu şekildeydi efendim. Çeteye yönelik yapılan hücre altı operasyonunu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Organize suç örgütü çökertildi başlığıyla detaylar haberimizde.
Türkiye'nin huzuru ve güvenliği için düzenlenen operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Kayseri'de E Ç N'nin elebaşlığını yaptığı organize suç örgütüne yönelik düzenlenen Hücre altı operasyonunda on dokuz şüpheli yakalandı. Yapılan çalışmalar sonucu düzenlenen operasyonda yakalanan organize suç örgütü üyesi şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kasten yaralama, yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, uyuşturucu madde imal ve ticareti, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması, mala zarar verme suçlarından savcılıklarımızca haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu on beş adet ruhsatsız tabanca, iki adet ruhsatsız tüfek, uyuşturucu madde ile çok sayıda çek, senet ve dijital materyal ele geçirildi.
Evet efendim, devam ediyoruz diğer başlıklarla. Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun gazetecilerle bir araya geldi. on Ocak Çalışan Gazeteciler dolayısıyla Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla kentte görev yapan gazetecilerle bir araya gelen Altun, üniversitelerinin dünya çapında ilk beş yüz üniversite arasında olması için parametrelerin sürekli yükseldiğini kaydetti ve iki bin yirmi beşte zirvede kök salmak istiyoruz ifadelerine yer verdi.
Hacılar'da kitap okuma etkinliği yapıldı. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ilçede düzenlenen kitap okuma etkinliğine katıldı. Başkan Özdoğan kitapla buluşan nesiller aydınlık bir geleceğin teminatıdır ifadelerine yer verdi. Etkinliğin detaylarını ekranlarınıza getirelim.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ilçede düzenlenen kitap okuma etkinliğine katıldı. Hacılar Erva Spor Kulübü tarafından düzenlenen kitap okuma şenliği Şehit Polis Ahmet Cihan Kilci Kültür Merkezi'nde geniş bir katılımla gerçekleştirildi. Programa ilçe protokolü, öğrenciler, veliler ve vatandaşlar katıldı. Etkinlikte Turgut Özal İlkokulu Müdür Yardımcısı aile içi iletişim konulu bir sunum yaparak katılımcılara değerli bilgiler aktardı. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan etkinlikte yaptığı konuşmada kitap okuma alışkanlığının önemine vurgu yaparak kitapla buluşan nesiller aydınlık bir geleceğin teminatıdır. Bu tür etkinlikler sadece öğrencilerimiz için değil, toplumumuzun her kesimi için büyük bir farkındalık yaratıyor. Çocuklarımızın bilgiyle donatılmış bireyler olarak yetişmesi adına bu tür projeleri her zaman destekliyoruz ifadelerine yer verdi. Etkinlik kapsamında Hacılar'daki öğretmen ve öğrenciler tarafından hazırlanan resim sergisi katılımcılar tarafından büyük bir ilgiyle gezildi. Programın devamında Hacılar İlçe Halk Kütüphanesi'nde veliler ve öğrencilerle birlikte gerçekleştirilen okuma programı hem çocuklara hem de ailelere kitap okuma alışkanlığını teşvik etmeyi amaçladı.
Devam ediyoruz efendim Kayseri Gerçek Haber'deki diğer başlıklarla. Akın'da sağlık kapımız açık kalsın dedi. Türk Eczacıları Birliği tarafından eczacıların yaşadığı sorunlara dikkati çekmek için sağlık kapımız açık kalsın başlığıyla başlatılan kampanyaya Kayseri Eczacı Odası Başkanı Uğur Nuri Akın da destek verdi. Akın, e, ilaca güvenli erişimin tek yolu olan eczanelerimiz kapanmasın, eczanelerimiz açık kalsın istiyoruz dedi. Sultan Sazlığı temizlenmek için yakılıyor. Geçtiğimiz günlerde Kayseri'de bulunan ve kesin korunacak hassas alan ilan edilen Sultan Sazlığı'nda çıkan yangının ardından açıklama yapan Ziraat Mühendisleri Odası Kayseri Şube Başkanı Mustafa Gökhan Gürek, sazlıkların yakılmasının bir sonraki sene kamış dediğimiz ürünü daha da bollaştıracağı yönünde yanlış bir inanış var dedi. Görev süresi dolan Kaymakam Kurt'a veda ziyaretleri. Özvatan Kaymakamı Mine Kurt, iki bin yirmi üç yılında başladığı kaymakamlık görevinde süresinin dolması nedeniyle ilçeden ayrılıyor. Bu çerçevede Kaymakam Kurt'a veda ziyaretleri başladı. İlçe bürokratları ve öğrenciler Kurt'u ziyaret ederek ilçe için yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ettiler.
Usta Birliği'ne gelirken hastanelik oldu. Bursa'nın İnegöl ilçesinde Usta Birliği Kayseri'ye gelmek için bindiği otobüste muavinin üzerine sıcak su döktüğü asker hastanelik oldu. Gazeteci Oktay Ensari'nin acı günü. Kayseri Gazeteciler Cemiyeti eski başkanlarından ve T S Y D il temsilcisi Oktay Ensari'nin ablası İlkin Rızvan vefat etti. altmış dokuz yaşında hayata veda eden Rızvan asri mezarlıkta toprağa verildi. Ve geçiyoruz efendim Kayseri Anadolu Haber'e. Sürmanşete göz attığımızda Suriyelilere öncelik iddiasına yanıt geldi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın katıldığı bir programda Türk vatandaşı hastalardan sonra gelmelerine rağmen geçici koruma statüsündeki Suriyelilere hastanelerde öncelik veriliyor iddiaları gündeme getirildi. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi yayımladığı açıklamayla iddialara açıklık getirdi denilmiş ve detaylar sayfa ikiden aktarılmış efendim. Devam edelim manşette ERÜ zirveye çıktı. Erciyes Üniversitesi'nin dünya çapında ilk beş yüz üniversite arasında olması için parametrelerin sürekli yükseldiğini kaydeden Rektör Profesör Doktor Fatih Altun, iki bin yirmi dörtte zirve olduk, iki bin yirmi beşte zirvede kök salmak istiyoruz dedi. on üç mahalleye kombiler ulaştı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, hava kal-, hava kalitesini artırmayı hedefleyen çevreci kampanya olan Tesisat Sizden Kombi Bizden projesine Melikgazi ve Kocasinan ilçelerinde on üç mahallenin dahil olduğunu duyurdu. Melikgazi aile yılına damga vuracak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından aile kurumunun öneminin vurgulanması, aile içindeki birlik ve beraberliğin korunması, ailenin desteklenmesi amacıyla iki bin yirmi beş yılı aile yılı olarak ilan edildi. Ve Melikgazi Belediyesi'nin de aile yılına sunacağı katkılar aktarıldı. Detaylar sayfa dörtte. Talas Millet Bahçesi hızla ilerliyor denilmiş efendim. Talas ilçesinde yapılan Millet Bahçesi'nde çalışmalar hava şartları el verdiği ölçüde devam edecek dedi Başkan Mustafa Yalçın ve şu an için çalışmaların devam ettiğini aktardı. yedi numaralı haberimizden detayları izleyelim.
Talas Belediyesi'nin önemli projeleri arasında yer alan Talas Millet Bahçesi soğuk kış şartlarına rağmen hızla ilerlemeye devam ediyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Talas Jandarma'nın hemen üstündeki yüz bin metrekare alanda yapımı süren Talas Millet Bahçesi'nde incelemelerde bulundu.
Birim müdürleri ve yüklenici firma yetkilileriyle belediye görevlilerinin de hazır bulunduğu incelemede Başkan Yalçın çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Başkan Yalçın içerisinde bir günlük karbondioksiti bir gecede oksijene çeviren endemik bitkilerle donatılacak karbon yutak alanı bulunan Talas Millet Bahçesi'nin ilkbaharda açılmasının planlandığını söyledi. Konuyla ilgili kısa bir değerlendirmede bulunan Başkan Yalçın, ilçemize değer katacak en önemli yatırımlardan birisi olan Talas Millet Bahçesi'nde hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hava şartları el verdiği müddetçe de çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Şehrimizin Kayseri'nin gündemine Gazete Kayseri ile devam ediyoruz efendim. Manşette köprüden önce son çıkıştayız ifadesine yer verilmiş. M H P Genel Başkan Yardımcısı Durmaz Kayseri'de konuştu. Terörle teröristle mütakere müzakere olmaz olamaz. Yeni bir çözüm ve açılım süreci söz konusu dahi değildir. Böyle bilinmelidir açıklamalarına yer verdi. Şener ve Yücel'den Sönmez'e ziyaret. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Tansu Şener ve İYİ Parti G İ K üyesi Kazım Yücel, yayın yönetmeni Metin Sönmez'i ziyaret edip gündeme dair konularda fikir alışverişi yaparak İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun hafta sonu Kayseri'ye geleceğini duyurdular. E, Cumartesi günü efendim on sekiz Ocak'ta İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun Kayseri ziyareti olacak. Dün ekranlarınıza getirmiştik e, sabah yayınımızda ve ana haber bültenimizde. Tomarza ilçesinden başlayacak Genel Başkan Dervişoğlu ziyaretlerine Kayseri'deki İYİ Partili tek belediye olan e, Tomarza Belediyesi'nde Osman Koç'u ziyaret ettikten sonra esnafla ve vatandaşlarla görüşüp ardından da Ticaret Odası ve Sanayi Odası'nda e, ziyaretler gerçekleştirip daha sonra da e, teşkilat mensuplarıyla bir toplantıda bir araya gelecek. E, Cumartesi günü yine detayları ana haber bültenimizde aktaracağız efendim. Devam ediyoruz. Huzur evinde nostaljik müzik, zi-, e, müzik ziyafeti başlığıyla Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Talas Belediyesi işbirliğinde Hacı Rukiye Gazioğlu Huzurevi sakinlerine yönelik konser düzenlendi. İşte o görüntüler.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Talas Belediyesi Hacı Rukiye Gazioğlu Huzurevi sakinlerine yönelik anlamlı bir etkinlik düzenledi. yüz iki yaşlı vatandaşa ev sahipliği yapan huzurevi'nde Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın himayesinde Hoş Sada Müzik Grubu tarafından sunulan müzik ziyafeti unutulmaz anlar yaşattı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç başta olmak üzere Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın ve tüm ekibe teşekkürlerini ileten huzurevi sakinleri düzenlenen bu etkinlikten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Evet, biraz nostalji yaptı huzurevindeki ulu çınarlarımız. Kayseri gündemini noktalıyoruz efendim bu görüntülerle birlikte, yaygın medya ile birlikte ülke ve dünya gündemini sizlere aktaracağız. Sözcü gazetesinde amaç bensem arkadaşlarıma çile çektirmeyin başlığıyla. İ B B Başkanı İmamoğlu Beşiktaş Belediyesi'ne dönük yargı tacizine böyle meydan okudu. Bari burada mert olun, siyasi yasak cezamı onayın, milleti rahat bırakın dedi. Şöyle devam etti. Şehvetle yaptığınız uygulamanın amacı ne? Firma meclisten, Yargıtay'dan, Türk Hava Yolları'ndan ihale almış, aynı işlemi yapacak mısınız? Derdiniz İstanbul mu? Açıklamalarına yer verdi. Geçiyoruz Hürriyet gazetesine. Gazze'de ateşkes. Pazar günü başlayacak. Gazze'de yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlayan insanlık dramı sonunda durdu. kırk yedi bin kişinin öldüğü, yüz on bin kişinin yaralandığı çatışmalar A B D, Katar ve Mısır'ın arabuluculuğunda ateşkes anlaşmasıyla sonuçlandı. Pazar başlayacak anlaşmanın ilk aşaması kırk iki gün sürecek. Nihayet efendim, bir yılı aşkın süredir her yayınımızda, her fırsatta ifade ediyoruz. Henüz somut bir adım atılmadı diyorduk ve nihayetinde atıldı. Pazar günü başlayacak. E, insani yardım tırları şu an yavaş yavaş e, Gazze'ye ulaşmaya başladı. Kapılar açıldı, müsaade edildi. E, en azından bir hukuku olur mu demeyin, oluyormuş, görmüş olduk. Savaş hukukuna uygun tavırlar en azından şu an için sergilenmeye başladı. E, Pazar günü itibariyle de ateşkes başlayacak. Diliyoruz ki kalıcı çözüm olur. Ve Milliyet Gazetesi, hedef terörsüz Türkiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü grup toplantısında önemli mesajlar verdi. Bölücü örgütün lağvedilmesini sağlayacak çalışmaların talimatını verdik. Şayet kendini feshedip silah bırakmazsa yaklaşan acı akıbetten kurtulamayacak. DEM heyetinin temaslarının verimli geçtiğini görüyoruz. Kayda da değer, e, kayda değer bir mesafe alındı. Eğer örgüt bu çağrıya kulak tıkarsa terörsüz Türkiye hedefimizi başka yöntemlerle gerçekleştiririz.
Herkes bölgeden elini çeksin, Suriyeli kardeşlerimizle beraber terör örgütlerinin kafasını ezeriz. Ne yaparsanız yapın, Suriye devrimini üflemekle söndüremeyeceksiniz. Türkiye-Suriye kardeşliğini, Türk-Kürt-Arap kardeşliğini bozamayacaksınız. Kaosa sürükleme girişimlerine yeni Suriye yönetimiyle birlikte asla müsaade etmeyeceğiz açıklamaları yaptı. Ve Akşam Gazetesi efendim. Soykırıma karşı tarihi, zaf-, e, tarihi zafer, Gazze'de dört yüz altmış yedi gün sonra ateşkes. İsrail katliamlarına karşı dört yüz altmış yedi gündür direnen Gazze'de ateşkes sağlandı. kırk altı binden fazla Filistinliyi katleden İsrail, Gazze şeridinden geri çekilmeyi kabul etti. Ve Cumhuriyet Gazetesi, iktidarın asıl derdi İstanbul. Beşiktaş operasyonunun ardından C H P'den yol haritası güçlü direniş başlığına yer verilmiş. C H P'nin P M toplantısında Beşiktaş Belediyesi'ne yapılan operasyon değerlendirildi. İktidarın asıl derdi İstanbul görüşü öne çıkarken güçlü savunma kararı alındı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, salı gününe kadar İstanbul'da kalacak. Mecliste çalışmaları biten milletvekilleri destek verecek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da aralarında olduğu belediye başkanlarının İstanbul'da olacağı öğrenildi. C H P kurmayları bu işi İ B B'ye bağlama niyetinde olabilirler. Hem halkın gündemini konuşacağız hem demokrasiye sahip çıkacağız açıklamalarına yer verdiler. Ve Korkusuz Gazetesi, geçim derdiyle beli bükülen emekli bayram ikramiyesi için iktidara seslendi. Emekli maaşı yetmiyor, bari ikramiyeyi beş bin lira yapın dediler. Türkiye Gazetesi, birbirlerine düştüler başlığıyla. A B D teröristlere Kara Kozak'tan çıkın dedi, Kandil'de ölün ama çekilmeyin, bedeli ağır olur diyerek karşı çıktı. Ve bir diğer başlıktaysa Erdoğan'dan C H P'ye Suriye tepkisi, katliam varken neredeydiniz başlığıyla. Cumhurbaşkanı Suriye'deki Suriye'deki kıyıma C H P'nin ilk günden itibaren sessiz kaldığını hatırlatıp ne zaman Suriye halkı zafer kazandı, bunların dilinin bağı çözüldü. on üç yıldır duymadıkları endişeyi kırk gündür duyuyorlar. Neymiş Suriye'de katliam varmış, neden şimdi konuştuğunuzu biliyoruz. Sosyal fay hatlarını kaşıyıp barış içinde yaşamamıza dinamit koyamayacaksınız ifadelerine yer verdi.
Türk Gün Gazetesi'nin manşetinde ise P K K'yı lağvedecek çalışma başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan terörü tamamen yok edecek bir fırsatın heba edilemeyeceğini belirterek arkadaşlarımıza örgütün lağvedilmesini sağlayacak çalışılmalı, çalışmaların yürütülmesi talimatını verdik. Eğer örgüt bu çağrıya kulak tıkarsa terörsüz Türkiye hedefimizi başka yöntemlerle gerçekleştiririz dedi. Sürmanşette ise gündemde erken seçim yok. M H P Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, Kırmızı kartlı C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in siyaset ve devlet adamlığı ciddiyetinden uzak olduğunu belirterek Türkiye'nin erken seçim gündemi yoktur. Bölgesel gelişmelerde aleyhimize olan tüm senaryolar boşa çıkarılmış, tezlerimiz kabul görmüştür. İç barış ve huzur ikliminin sağlanması yolunda pozitif neticeler doğmuştur. Türkiye kararlılıkla yoluna devam etmektedir açıklamalarına yer verdi. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin bu haberiyle birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Tarihler on altı Ocak Perşembe'yi gösterirken şehrimizin, ülkemizin ve dünyamızın gündeminde neler olup bitti? Bunlar gazete başlıklarına ve ana haber bültenimize nasıl yansıdı? Sizlere aktardık efendim. Yarın sabah haftanın son iş gününde saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.